Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Bir soru gelmiş gençlerden. <clears throat> Çoraplar üzerine mesh konusu. Biz aslında bu konuyu mesler üzerine mesh konusunu anlatırken işlemiştik. Tabi şimdi buradaki hadisi iyi anlamak lazım. Yani çorap üzerine mesh edilir diye bu manada rivayet var. Fakat nasıl bir çorap? Özellikle Hanefi mezhebinde bu konu üzerine çok durulmuş. Her türlü çorap üzerine mesh edilir diye bir kaide fetva çıkmamıştır Hanefi mezhebinde. Dolayısıyla bir çorap üzerine mesh edilebilmesi için bir takım şartları taşıması gerekiyor o çorabın. İşte çorabı böyle bir yere koyduğunuz zaman yere veya bir masa üzerine ayakkabı gibi orada sağa sola düşmeden durması lazım. İçine su geçirmemesi lazım. Ki bu şu andaki çoraplarda mümkün değil. Ve o çorapla biz geçen hesaplamıştık. İşte 4,5 kilometre yapıyordu. Aşağı yukarı 4,5 kilometre ayakkabısız o çorapla yürünebilmesi lazım. Eğer bu şartları taşıyorsa o çorap üzerine meshedilir. Ve böyle bir şartları taşıyan çorap üzerine meshedildiği zaman o çorap ayaktan çıkarılınca mesle bozulmuş olur. Aynen mest hükmünü taşır. Fakat artık bilemiyorum, son zamanın hocaları bu konuda biraz gevşek davranıyorlar ve dolayısıyla işte zaruret bahanesi adı altında normal ayaklara giydiğimiz ince çoraplara da meshedilir, bir sakıncası yoktur diyorlar. Özellikle Hanbeli mezhebine mensup kardeşlerimiz görüyoruz maalesef ince çorap üzerine mesh ediyorlar. Benim acizane yaptığım araştırmalara göre o hadiste geçen çorap kelimesi, oradaki çorap şu anda bizim giydiğimiz çorap değil. Size de tavsiye ederim. İmkanlar çok. İnternette bir sürü kitap var. Arapça, Türkçe, Almanca. Araştırın, siz de göreceksiniz. Oradaki kastedilen çorabın farklı kalın bir çorap olduğudur. Dolayısıyla <clears throat> benim tavsiyem acizane, imkan da var. Ayakları yıkama imkanı var. Ayakları yıkamak daha eftal. Dolayısıyla ince çoraplar üzerine mesh etmeyelim. İhtilaflı, şüphe, en azından ihtilaflı ve şüpheli. Aslında değil de kesin aslında yapılmaz diyen alimler çok. Hadi biz diyelim ihtilaflı, şüpheli. Bize yakışan şey nedir? Ne demiştik? Şüpheli şeylerden kaçınmak lazım. Madem şüphelidir, biz o zaman ayaklarımızı yıkarız. İnce çoraplara mesh yapmayız. Çünkü ince çoraplar suyu içerisine geçiriyor. İhtilaftan kurtulmak için en güzeli takvaya uygun olan ince çoraplara mesh etmemektir. Allah razı olsun.